MySQL'de veri tabanı ve tablo oluşturmayı öğrenmek isteyenler için bilinmesi gerekenleri bu videoda anlatıyorum. Yapacağım işlemlere hızlıca değinirsek, ilk olarak yeni bir veri tabanı oluşturmayı gösterip sonra tablo oluşturmayı anlatacağım. Çünkü bir veri tabanı oluşturmadan herhangi bir tablo oluşturamayız. Şu an ekranda gördüğünüz üzere P H P MyAdmin ana sayfasındayım. İlk amacım yeni bir veri tabanı oluşturmaksa yukarıdaki menüden S Q L bölümüne tıklamam gerekiyor. Kırmızı imle belirtilen alanda S Q L sorgularını çalıştırıyoruz. Veri tabanı oluştur, veri tabanı sil, tablo oluştur gibi işlemlerin komutlarını bu alana yazarız. Amacımız yeni bir veri tabanı oluşturmak olduğu için create database komutunu kullanıyorum. İşlemi tamamladıktan sonra kendinize istediğiniz isimde bir veri tabanı oluşturabilirsiniz. Veri tabanı isminde yeni bir veri tabanı oluşturmak için komutlar ekrandaki gibidir. Komutlar yazıldıktan sonra sağ alt köşede bulunan git tuşuna basıp yeni veri tabanı oluşturulur. Yeni veri tabanı başarıyla oluşturuldu. Şimdi sıradaki tablo oluşturma işlemlerini yapalım. MySQL'de yeni tablolar oluşturmadan önce veri tabanı seçmek gerekir. Veri tabanını seçtikten sonra S Q L bölümüne gidip Create Table komutu ile tablolarımı oluşturabilirim. Oluşturacağım tablonun adı kimlik olsun. Bu tabloda ise ad, soyad ve adres verilerini tutabileceğim üç adet tablo hücresi olsun istiyorum. Bu şartlara uygun komutlar şöyle yazılır. Varchar kısa yazıları tutmak için kullandığım bir hücre türüdür. Örneğin sayfalar dolusu yazılar için bir tablo hücresi isteseydim varchar yerine text kullanmam gerekirdi. Tabloları oluşturabilmem için gereken komutlar hazır. Şimdi git tuşuna basıp tabloları oluşturabilirim. Oluşturulmuş tabloları görmek istediğim zaman menüden yapı bölümüne girmek yeterli olacaktır. Yeni veri tabanı ve tabloları oluşturma işlemlerini başarıyla tamamlayıp sona geldik. Başka anlatımlarda görüşmek üzere.